Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videomuzda dolar endeksi, euro dolar paritesi, pound dolar paritesi ve dolar kurunun teknik analizini mümkün olduğu kadar yapmaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi dolar endeksiyle başlıyorum. Dolar endeksi bildiğiniz gibi arkadaşlar yüz üç seviyesinin altında yatay hareket ediyor idi. Son beş altı yıldır, hatta iki bin on beşten beri yedi yıldır şu bandın içinde, bakın seksen dokuz yüz üç bandının içinde yatay hareket ediyordu. Bu bandın direncini şu noktada kırdı. Bu bandın direnci kırılınca yüz sekiz buçuk ilk ara direnç seviyemiz demiş idik ve hareketin bundan sonra yüz üç yüz yirmi bir aralığında olmasını beklediğimizi söylemiştik. Ve geçtiğimiz hafta yüz sekiz buçuğun üzerinde kapanışlar gelmeye başladı. Göstergelere bakalım arkadaşlar. Dolar endeksi daha yukarıda tepeler yapmaya başladı. Ancak R S I tepeleri daha aşağıda. Bunun ismi biliyorsunuz negatif uyumsuzluktur. Negatif uyumsuzluk gevşeme, düşüş beklentisini getirir ama negatif uyumsuzluk sadece bir sinyaldir. Onay fiyattan gelir. Şu desteğin kırılması lazım. yüz sekiz buçuk yatayın kırılması lazım ki düşüş gelsin. R S I'lara baktığımızda olumlu konumda ve güzel değerlerde olduğunu görüyoruz. Bu negatif uyumsuzluğa rağmen. Stokastik slow aşırı alım bölgesinde ve triggerinin üzerinde yön yukarı diyor. M A C D'lere bakınca arkadaşlar bakın burada da negatif uyumsuzluk dikkat çekiyor. Fiyat daha yukarıda tepe yaparken M A C D'lerin hem M A C D'nin hem M A C D S'ın tepeleri daha aşağıda ve M A C D S'ta sat sinyali var onaysız. M A C D hala triggerinin üstünde ve yükseliyor. Dolayısıyla buradaki negatif uyumsuzluk da fiyatın düş-, düşeceği sinyalini veriyor. Ama yüz sekiz buçuk ve şu kısa vadeli yükseliş kanal desteği kırılmadan bu düşüş gelmez arkadaşlar. Peki göstergelerin durumu burada negatif uyumsuzluk sinyali veriyor. Yeteri kadar güçlüyüz diyorlar. Bir düzeltme, bir gevşeme beklentisi öne çıkıyor. Tabii buna rağmen yön yukarı. Dolar endeksi yükseliyorsa arkadaşlar euro dolar paritesi de düşüyordur. Gördüğünüz gibi euro dolar paritesi de bir altmışlardan başlamıştı düşüşe ve iki bin on beş yılından beri bir yirmi beş bir sıfır beş bandında yatay hareket ediyordu.
Dolar endeksi yüz üç direncini kırınca bu da bir sıfır beş desteğini aşağı doğru kırdı ve düşüş trendinde gördüğünüz gibi sürekli tepeler daha aşağıda, dipler daha aşağıda. Bunun ara destek seviyesi sıfır doksan altı sıfır doksan yedi seviyesinde olduğunu daha önceden paylaşmıştık. İşte şimdi geldi, görüyorsunuz. Şurası bunun ara destek seviyesi. seksen iki, sıfır seksen iki, sıfır seksen dörtte de tarihi en düşük seviyesi var. Dolayısıyla eğer doksan altı doksan yedi ara desteğini kırarsa şu bölgeyi ta buraya kadar gidebilir euro dolar paritesi de. Peki buraya yaklaştığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Bakın sürekli olarak tepeler daha aşağıda oluşmuş ve sürekli olarak da dipler daha aşağıda oluşuyor. Öyleyse bu düşüş trendi demektir. Peki göstergeler ne diyor burada? Bakın fiyat daha aşağıda dip yaparken gösterge R S I dipleri daha yukarıda. Pozitif uyumsuzluk. Aynı pozitif uyumsuzluk stokastik slow'da da var. Aynı pozitif uyumsuzluk M A C D'de de var. Bu, bunun hepsi arkadaşlar sadece birer sinyaldir. Neden sadece sinyaldir? Çünkü fiyat onaylar ve şurada diplerin daha aşağıda olması en önemli olgudur. Ve düşüş kanal direnci de buradan geçiyor. Bu düşüş kanal direncini kırmadan kısa vadeli ve düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkmadan düşüş trendi bitmez. Sadece o gelen sinyaller bir düzeltmedir. Çok kısa bir sinyal olarak gelip gene düşüş devam edebilir. R S I'lar gördüğünüz gibi olumsuz konum ve düşük değerlerde arkadaşlar. Stokastik slow aşırı satım bölgesinin hemen üzerine çıkmış fakat başını tekrar aşağı inmiş ve triggerinin altında aşırı satım bölgesine tekrar girebilir. Ve M A C D'ye bakınca arkadaşlar bakın M A C D'de sat alma sinyali var. M A C D as onaylı sattan tekrar ala geçti ama henüz onayı yok ve M A C D as da yataya dönmüş durumda. Dolayısıyla euro dolar paritesinde bir kısa belki düzeltme görebiliriz uyumsuzluklar nedeniyle ama düşüş trendinin devam etmesini beklerim. Burada en önemli sinyali bize dolar endeksi verecektir arkadaşlar. Dolar endeksi yüz sekiz buçuğun altına inerse burada da yukarı doğru hareket görürüz. Arkadaşlar pound dolar paritesine bakalım. Pound dolar paritesi de gördüğünüz gibi iki on bir seviyelerinden düşüşe geçmişti. bir kırk bir yirmi bandında yatay hareket ediyordu. Arkadaşlar pound dolar paritesinde bir yirminin altında sadece bir sefer görülen bir on dört seviyesindeki yatay ara destek var. Peki pound dolar paritesi de dolar endeksi yüz üç direncini kırınca o da yatay hareket bandının desteğini aşağı doğru bir yirmiyi aşağı doğru kırdı.
Yaklaşalım son tarafa. Çünkü Pound'da dolar endeksi üzerinde arkadaşlar euro kadar olmasa da euronun beşte biri kadar etkisi olan bir başka para birimi. Ve gördüğünüz gibi şu bölgede bir yirmi destek şu bölgede kırılıyor. Şurada kibar bir boğa tuzağı yapılıyor. Ondan sonra yeni en düşüklerle e, tarihi en düşük bir on dörde doğru yaklaşıyoruz. Göstergelerine bakalım. Arkadaşlar fiyat daha düşük seviyede, bakın dipler yaparken gösterge dipleri daha aşağıda ve R S I'lar, dolayısıyla bir uyumsuzluk yok. R S I'lar olumsuz konum ve düşük değerlerde on dört günlük aşırı satım bölgesine girmiş. Şu bölgede arkadaşlar bakın şu bölgede fiyat daha aşağıda dip yaparken göstergenin dipleri daha yukarıda oluşması, bu hidden bearish uyumsuzluk. Tabi bu uyumsuzluk şu bölgede bakın fiyatlanmış durumda. Stokastik slope'a baktığımız zaman aşırı satım bölgesinde ve triggerinin altında zayıf konumda. Ve M A C D'ler bakın arkadaşlar burada da uyumsuzluk yok. Fiyat yeni en düşük yaparken M A C D A S ve M A C D her ikisi de daha aşağı seviyede dipler yapıyorlar. Her ikisinde de onaylı sat alma sinyalleri var. Burada da düşüş trendinin devamı beklenir. bir on dört elli tarihi en düşük desteğine gelmiş olması nedeniyle kısa bir tepki olasıdır fakat yön aşağıdır. Özellikle de dolar endeksi yüz sekiz buçuğun altına inmediği sürece de yukarıya doğru hareket devam etmesi burada pound dolar paritesini de aşağı doğru itecek. Dolar endeksi yüz sekiz buçuğun altına inerse burada da yukarıya doğru bir yirmi kırılmış olan şu direnç seviyesine doğru bir düzeltme hareketi görebiliriz. Ve arkadaşlar dolar kuru. Dolar kurunda bu sefer bir tersini yapacağım. Göstergelere bakacağım. Bakın arkadaşlar fiyat daha yukarıda tepeler yaparken R S I'nin tepeleri daha aşağıda. Bu negatif uyumsuzluk ve, e, gevşeme beklentisi getirir. Stokastik slow'a bakalım. Bakın o da triggerinin altında her ne kadar aşırı alım bölgesinde de olsa gevşiyor. Bu da bir zayıflama sinyali. Ve M A C D'lere bakınca fiyat daha yukarıda tepeler yapmasına rağmen hem M A C D hem M A C D A S'ın tepeleri daha aşağıda ve dikkat edin M A C D triggerinin altında ve hala alçalmaya devam ediyor. M A C D A S sıfır hattının da altına inmiş durumda. Dolayısıyla arkadaşlar burada Göstergeler diyor ki ben düzeltme yapmak istiyorum, düzeltmeye ihtiyacım var ve şu bölgede dikkat ederseniz Haziran'dan beri hiç düzeltme yapılmadan on altı buçuktan on sekiz yirmiye kadar gittik. Düzeltme yapmasına bile müsaade edilmiyor. Geçtiğimiz haftalarda tam bu düzeltmeye niyetlenirken faiz oranı on dörtten on üçe çekilince yine olmayacak dedi ve mecburen yukarı doğru gitti. Ve arkadaşlar dolar endeksinde tarihi en yükseğimiz on sekiz otuz beş, oraya doğru yaklaştık. Eğer bu şekilde kararlar devam ederse on sekiz otuz beş direncinin kırılmasını bekleyebiliriz. Dolar bir yatırım aracı artık değildir. Sadece portföylerde uzun vadeli korumak için bulunması gereken dövizin birisidir. Tabi bununla beraber İsviçre frangı da bulunmalı, Japon yeni de bulunmalı. O ayrı bir konu ama dolardan çok daha fazla kazandıracak hisseler var. Dolar endeksine göre bire on getiri sağlamasını beklediğim bankalar var. Ve dün yayınladığım Borsa İstanbul teknik analizinin sonunda banka endeksinin teknik analizini ekledim. Ve son bir buçuk ayda banka X banka endeksi yüzde yüz kazandırdı. Dolayısıyla lütfen o videoları izleyin. O videoları izlerken harcayacağınız zaman size para olarak dönebilir. Sağlık, mutluluk, huzur, bol kazanç diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.